Merhabalar. Ee, bugün on beş tatil kampından bahsedeceğim. Yani kendim yaptım on günlük bir kamp. Bu kampta e, işte hedeflediğim şeyler var. Onu yapacağım. on günlük yaptım çünkü hani aralarda deneme olurum. Onları saymayacağım. Sadece on günlük böyle yoğun bir program. Öncelikle bitirmem gereken konuları şöyle bir yazdım. Sonra da böyle bir dağılım yaptım. Normalde hani gün, e, gün olarak yapmıyorum ben asla program. Zaten işte üstünde tarihler de yazmamışım yani. Ama mutlaka on günün onunu da çok verimli geçireceğim işte. Öyle umuyorum. Ee, ve uyuyacağıma da inanıyorum açıkçası. Daha doğrusu başka çarem yok. Öyle kendimi şey yaptım. Neyse. Ee, şöyle mesela genel olarak e, matematik, A Y T matematikle e, A Y T biyolojiyi aynı güne koyup A Y T fizik ve A Y T kimyayı da aynı aynı güne koydum. Yani hani bir gün A Y T matematik, A Y T biyoloji, bir gün de A Y T fizik, A Y T kimya yaptım. Bu şekilde hani mesela A Y T matematikle A Y T fiziği aynı güne koymak açıkçası bana mantıklı gelmiyor. Yani bana uymadı. Onu fark ettim. O yüzden böyle bir şey yapayım dedim. Bence mantıklı. E, her gün T Y T matematikte problemin işte sayı, kesir, yaş çalışacağım bu on günde. Bunları bitireceğim. Orijinalden çözmeyi düşünüyorum. Zaten paylaşırım. O şekilde e, bitireceğim ve aynı şekilde T Y T, F K B yani fizik, kimya, biyoloji ve A Y T fizik, kimya, biyoloji M E B kitabından tekrarlarımı yapacağım. Genel olarak e, saat olarak çok yüksek saatler görmeyi hedefliyorum. Umarım olur. Bugünden itibaren başladım ve on günün onunda da hani video atmaya çalışacağım. Elimden geldikçe. Umarım gerçekten verimli olur. Olmadığı günleri de atacağım. Ama elimden geldikçe her günümü bitirmeye çalışacağım. Bugün dokuz buçuk gibi bir şeyde kalktım. Çok kötü oldu ama hiç dert değil. Direkt hani bugün moralimi bozmadan çalışmamı devam edeceğim. Ee, kitap okuyup paragraf çözdüm. Şimdi de geometri yapacağım. Geometriyi çözdükten sonra da herhalde kahvaltı falan yapıp probleme geçeceğim. Ee, sonra türev üç saat üstü çalışacağım. Ee, üremeyi bitireceğim artık. Konusunu Selin Hoca'dan dinleyeceğim. Olmadı doktor biyolojiden dinlerim. Sonra da işte tekrarlarımı yapacağım F K B'lerden. Ee, bu şekilde umarım sizin gününüz verimli geçer. Ee, siz de kampta neler yapacağınızı yazabilirsiniz. Umarım e, iyi bir on beş tatil geçiririz diyorum. E, bu arada ben mezunum ama böyle sanki hani on beş tatile gidecekmiş gibi kendimi ayarlıyorum. on beş tatil önemli çünkü bence. Hem psikolojik ben hem de bir dönüm noktası olabilir diye düşünüyorum. Bence siz de öyle düşünün. Ee, bu kadardı benim videom. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın.